Merhabalar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe ve Trabzon maçımız var. Videoya başlamadan önce alttaki beğen butonu ve abone butonuna basmayı unutmayınız.
Herkese merhaba. Bugün dev maç Fenerbahçe ve Trabzonspor'un maçı var. Fenerbahçe kayıpsız yoluna devam ediyor. on maç on galibiyet. on birinci maçımızda Trabzonspor'u kendi sahamızda konuk ediyoruz. İnşallah bugün de kazanıp on birde on bir yapacağız. Sakat oyuncularımız var ama takımımıza güveniyoruz. Bugün kazanacağız diyorum ben.
Fred yok. Def, de, defansta herhalde sıkıntınız var değil mi hayatım?
Fred yok. Evet, defans hattımızın iki oyuncusu birden yok bugün.
Geçen gün, geçen haftalarda Trabzonspor Beşiktaş'ı yenmişti.
Evet.
Umarım ki bu maçta e, Fener'i de yener. Ben beraberlikle biteceğini ya da Trabzon alabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe bak görürsün.
Çok beklersin.
Var mısın iddiasına? Sen de her şeye giriyorsun, hep yeniliyorsun ya. <laughs> Ya yürü git ya.
Ama hiçbirini kabul etmiyorsun sen. Maçın başlamasına çok az kaldı. Güzel bir koreografi yapıldı.
Koreografi yapıldı, evet.
Fenerbahçe'den bunları bekliyoruz. Defans hattımız dediğimiz gibi kritik. İki yabancı oyuncu Samet ve Oosterwolde bugün ilk on birde defans hattında.
Aha, Samet oynuyor.
İnşallah güzel bir performansla galibiyette onlar da rol oynar. Sence ne olur kızım? Kaç kaç biter?
yedi bir.
<laughs> Kızım saçmalama.
yedi bir mi?
Şaka yaptım,
İnşallah.
Ama olabilir de, belli de
şaka şaka.
Kaç kaç?
olmaz.
Ee, ne diyecektim ama beş bir biter diyor.
Kızım bak Trabzon'a gittik, Trabzon stadına gittik, o kadar çok beğendin sen.
Kaç kaç biter?
beş beş sıfır dedim ya.
beş sıfır. Oo.
Artık kararımı değiştirdim.
Sence kaç kaç biter hayatım?
Beraberlikle biter ya da Trabzon alır.
Kaç kaç diyorum ya arkadaş.
Ya belli mi olur ya?
bir birde, iki birde, beş birde, on sıfırda, yedi ikide.
iki bir olabilir, bir bir olabilir.
Beraberlik hatta kazanmazlık yapmam.
Haydi Trabzon. Bu arada Trabzon'a buradan selam yolluyoruz. Bu sene bir hafta kadar Trabzon'da kaldık.
Trabzon.
Evet.
Çok güzel yer.
Biraz
Gitmenizi öneriyorum.
Yaylaları. Yaylaları çok güzeldi. O Boztepe çok güzeldi.
korner. Uzungöl çok güzel ama biraz Araplaşma var orada.
Evet. Maalesef.
Çok
Maçımıza dönelim biz. Fenerbahçe atak başladı her zamanki gibi. Daha birinci dakikada korner kullanıyor. Fenerbahçe'den gol bekliyoruz bakalım. Ben de üç sıfır ya da üç bir kazanacağımızı düşünüyorum.
Ortası. Ceza sahası için.
Ah be!
Savunmada
Oh, birinci dakikada atıyorduk. Tane Miko.
Ile
Evet.
Haydi Trabzon.
şut denemesi Fener.
Kim kazanırsa kazansın ama hakem öne çıkmasın.
Az önceki pozisyon işte.
Ah! Çok güzel, çok güzel. iki dakika, iki şut.
Ya. Evet.
Basında Edin Visca çevirdi ortaya doğru. Onuachu.
Aa! Gol! Trabzonspor gol attı dokuzuncu dakikada.
Spor öne geçiyor Trabzonspor. Fenerbahçe karşısında.
Uy aha ey.
onuncu dakika Edin Visca'nın ortası.
Uy aha ey. <laughs>
Onuachu'nun golü. Ligdeki dördüncü golünü atıyor.
bir sıfır.
Ulan Samet var ya, nasıl belli
Onuachu.
Uzun boylu olan attı değil mi?
ediyor ya. Nasıl belli ediyor kendini be.
Sen ama da teminler dedin ya, atsa o uzun boylunun adı neydi?
Kadıköy'de bir sıfır önde. İşte böyle hızlandı Edin Visca. Ortası
Gol atar,
Onu açıyor.
bomboş vuruyor kafayı Onuachu.
onuachu. Onuachu.
Adam nasıl geçiyor yanından baksana ya. Hiç tepki bile veremedi.
Çok rahat vurdu.
Uy aha hey.
Uzakta Onuachu'ya bu kafayı vurduruyor.
Adam kafayla atmış bir de ya.
Sektirerek yere topu ağlara yolluyor Onuachu.
Tebrikler onuachu. Fener'de de alkışlıyor ama ha.
Üçüncü asistini yaptı ligde Edin Visca.
Güzel attın diyor golü. bir sıfır.
Trabzonspor.
Ama bu maçı da kazanacağız değil mi baba?
Trabzonspor'un ben sezon başında da söylemiştim.
Beşiktaş derbisinde de ağları havalandırmıştı Onuachu.
Bence bu senenin Galatasaray'dan sonraki en güzel formalar Trabzonspor'a ait.
Fenerbahçe karşısında da golünü attı Nijeryalı.
Biz Trabzon'a gittiğimizde Trabzon stadındaki e, mağazaya girdiğimizde de belirtmiştik. En güzel forma onlarda.
Samet.
Ve mantıklı formaları. Düşünülmüş.
Miha Zajc bıraktı Oosterwolde'ye. Becao, Djiku, Serdar Aziz savunmadaki
Bizimkisi daha güzel. Da aldım da.
Trabzon erken gol buldu.
Evet, Fenerbahçe bu kadar erken hiç gol yemedi.
Samet ve Oosterwolde ikilisinin
Ee,
Bakalım tepkisi nasıl olacak. Erken gol yememiz bir, bir yandan güzel oldu.
stoper mevkiinde görevlendirilip yapacağı belirtiliyordu bugün.
Ah!
Ah be.
Ah be!
İrfan Can, Osayi Samuel'e, Edin Visca
Abi vursana şuna ya.
uzaklaştırın! Uzaklaştırın!
Vursana ya.
Uzaklaştırdılar. Aferin size.
Ali var.
Samet Onuachu'ya taktı kafayı.
Sarı kart görüyor Zorbay Küçük'ten. Maçtaki ilk kart. Samet Akaydın'a çıktı Fenerbahçe'de.
Onuachu ne zaman hareket etse gidiyor, Samet deviriyor adamı. Aldı sarı kartı ama. Baba baba nasıl tutuyor onu?
Samet'in faulü işte Onuachu'ya.
Doğru kart. Ya orada gerek yok abi. Zaten ta ne kadar
Zaman zaman Oosterwolde,
De söyleniyor.
yer var ya.
zaman Samet.
Geldi.
Ben saçım.
Golü yiyene kadar.
Evet, gol yedikten sonra Fenerbahçe dağıldı.
Uğurcan yine olduğunu belirtti. Zorbay Küçük bu pozisyonda.
Oo, ayağına basmış.
İsmail'in faulü.
İsmail kaşınıyor İsmail. İsmail şu hareketlerine dikkat et. İsmail bak iki oldu yani. İkisine de sarı kart verebilir yani. Kırmızı kart görebilirdi şu saate kadar.
Yani Fenerliler hep Trabzon'un ayak, ayaklarını oynuyorlar. Bu kaçıncı oldu yani?
Fenerbahçe taraftarının tepkisi var Uğur.
Berat'ın tedavisi yapılıyor.
Şeyin sesini kıstılar ha. Stat'tan gelen sesi kıstılar.
Onuachu verdi
Hmm.
Demek ki baya bir küfür var.
mücadelesi. Onu orta geldi Mişa'dan. Onuachu vurdu, topu hayır diyor.
Aa! Gol! Ama offside.
Zorbay Küçük hayır diyor. Faul kararı var.
kırk birinci dakikada vurdu.
Zorbay Küçük
Trabzon gol attı ama offside var herhalde. Şu an çok söyleniyorlar.
faul diyor. Onuachu'nun yaptığı görüşünde.
Faul yok diyor ya. Faul yok diyor Onuachu.
Zorbay Onuachu çok sinirli şu anda.
Onuachu çok sinirli. Şuraya bak. Bir dinliyorum diyor.
Ceza sahası içinde kafayı vurdu, topu ağlara yolladı Onuachu.
Bir dinle bakayım, bir dinle. Bir gidin diyor.
Zorbay Küçük'ün düdüğü geldi.
Vallahi bu maç var ya, <laughs> olaylı biter.
Hayır dedi Zorbay Küçük.
Olaylı başladı, olaylı biter.
Küçük.
Ya Fenerli bilerek atmış hayatım kendini ya. Bak bak hiçbir şey yok orada bak. Fenerli bilerek atmış kendini.
Çekiyor ya. Bu golü vermez.
Evet, Zorbay Küçük kullanın serbest vuruşu dedi.
Vermedi golü.
Tutuyor, çekiyor yani.
Oosterwolde.
Tabi o pozisyonda normalde öyle bir futbolcu düşmez ama tutuyorsan, itiyorsan düşüyor.
Fenerli. Fener tut şöyle bir tutsan bile onu kullanıyorlar böyle maçlarda.
Samet takımını hücuma kaldırma çabasında bıraktı Osayi Samuel'e.
Fener de işini yaptı.
İrfan Can.
Fener haydi Fener haydi.
Hadi hadi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tam zamanı, tam zaman şimdi.
Oraya vurdu. Onuachu'dan döndü top.
Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Hadi hadi.
Dışarı.
Ah be!
Az farkla dışarı gitti top Nihat Sas'la.
Dışarı hayatım, dışarı. Atraksiyona gerek yok, dışarı.
Fenerbahçe değerli izleyiciler.
Ay.
Girerek atmaya çalışıyor. Ama Trabzon savunması hemen kapanıyor. Trabzon anca çizgi dışından atabilir. Uzaktan top gol atabilirse atabilir.
Onuachu yine faul yaptı İsmail'e.
Abi artık kart göster şu adama ya. Şu adama kart göster ya.
Oo!
Bu kadar itiraz kim etti sana ya?
İrfan Can indirdi.
Feminer Ferdi, şey İrfan Can Kahveci.
Szymański hareketlendi. Denswil yakın. Denswil İstamendi.
Onuachu bu gazla var ya birkaç gol daha atar.
Szymański geldi. Dokundu topa.
Ahmet ya, ah seni futbolcu yapanım ben var ya.
Ah Samet, vah Samet, sen neymişsin sen?
Bak adamın ayağına nasıl basıyor. Bak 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 bak.
Dillere düştün senin yüzünden.
Fenerbahçeli oyunculara gitmişti devamında.
Trabzon,
Bıraksa var ya, bıraksa.
Trabzon savunmasını rahatlattı ve Zorbay Küçük'le
Trabzon valla maçı söktü aldı valla. Maçın ilk yarısı Trabzonspor bir, Fenerbahçe sıfır.
Yarısı. Herkes.
Hayatım sen biraz sinirlisin herhalde. Onuachu çok iyi bu arada.
Fenerbahçe kötü oynuyor. Bence hakem de kötü. Yani o penaltıyı vermesi lazımdı. İsmail Yüksek'e göstermediği sarı kartlar var. İsmail Yüksek kırmızı kart bile görebilirdi. Bak Fenerbahçeli oyuncu ama yanlış. İrfan Can'a yapılan hareket var. Yani sarı kart bile vermedi. Adamın ayağı kırılıyordu neredeyse. Bilmiyorum, hakem iki taraftan da kötü yönetim var. Yani if, şeye
Onuachu'ya yapılan hareketi de verebilirdi sarı kart.
İsmail Yüksek kırmızı kart görebilirdi ilk yarıdan. Fenerbahçe bölüm bölüm iyi, bölüm bölüm çok kötü oynuyor. Savunma oyuncumuzun eksik olması çok belli.
Evet çok belli. Trabzonspor bu maçı alır.
Alır hayatım. Ben baştan da söyledim. Ya beraberlik ya galibiyet Trabzon için. Çünkü Trabzon'da onuachu müthiş iyi ya. Adam her yerde.
Müthiş iyi değil. Bizim oyuncularımız müthiş, müthiş kötü olduğu için baş edemiyorlar. O bizim B K olsa baş ederdi onunla. İkinci yarıda
Anlayam hayatım.
Ya da görüşmek üzere.
görüşmek üzere.
Yarımız başlıyor.
Haydi bakalım.
Biraz gerildim ben. Fenerbahçe'mize ikinci yarıda başarılar diliyorum.
Seninle be.
Umarım aradığımız golleri buluruz. Serimizin bozulmasını istediğimiz maç bu maç değil. Devam etmek istiyoruz. Bugün yenilirsek liderliği kaptıracağız.
Yeniliyorsunuz bugün.
Ama Fenerbahçe'den güzel oyun ve goller bekliyorum ikinci yarıda. Hadi bakalım, maçımız başladı.
Eğer,
Fenerbahçe'm attığın gol
Zorba
Bir de afiyet
yediğin offside olsun.
eğer hakem Trabzon'un
olsun.
orada Mendy.
attığı golleri sayarsa yeneriz.
Sol tarafa doğru döndü.
Yener Trabzonspor.
Net faul vardı orada.
İkinci topu çok çabuk aldı Trabzonspor Edin
Kesinlikle yoktu.
E sana göre işte.
Visca.
Şu at
Gol be! Gol be! Bu da mı gol değil? Bu da mı gol değil?
Berat topu ağlara yolluyor.
Hiç düşünmeden vurdum.
Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor.
Bence yılın golü.
Berat'tan çok şık bir gol.
Bence yılın golü. Hiç düşünmeden vurdu çat diye. Herkes şaşırdı.
İkinci yarının hemen başında farkı ikiye çıkardı Trabzonspor.
Bu da mı gol değil?
Berat Trabzonspor formasıyla ligdeki ilk köşeden ağlarla buluşturdu topu Berat.
iki sıfır. Ben iki bir biter demiştim. Hani Trabzon alır.
Yerden döndü gitti top tam köşeye.
Belki Fenerbahçe bir gol daha atarsa ileride.
Livakovic uzan. Samet bir an için orada dengesiz yakalandı, topu kaybetti.
Aha aha Trabzon gene gene atakta, gene atakta çok iyi.
Abdülkadir. Oosterwolde'den sıyrılamadı. Şimdi Edin Visca.
Ver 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 çok iyi geç verdi.
Tekrar Abdülkadir. Yerden
Aa, gol!
Nikola Pepe.
Gol be! üç bir.
Goller devam ediyor Trabzonspor'da.
Ne oluyor bu? Ay, üç sıfır.
Farkı üçe çıkarttı Trabzonspor Nikola Pepe.
Ne oluyor bu Trabzon'a?
İlk kez ilk on birde sahaya giriyor Nikola Pepe.
iki dakikada iki gol. iki dakikada iki gol.
Golünü attı Trabzonspor formasıyla.
Trabzon Türk Hava Yolları.
Farkı üçe çıkartıyor Trabzonspor ikinci yarıda goller peş peşe geliyor. Samet'in kaybettiği top. Abdülkadir, Edin Visca, Abdülkadir asisti,
Aa!
Atmayanı atarlar.
gelişine böyle vurdu Nikola Pepe.
Bu da mı gol değil?
Sevinci, Samet'in üzüntüsü.
mecburuz, katlanacağız.
Tekrar Edin Dzeko.
Bir oyuncu ne kadar önemli ya.
Tabii canım Fred'in.
Topa mücadele başladı tekrar.
Samet'e gelince yuhlayacak şimdi herkes.
İkinci yarıda
Fenerbahçe. Bu maç böyle bitmez.
Sebastian Szymanski orta geldi.
Ter.
Berat karşılıyor.
Bu maç böyle bitmez.
Trabzon birkaç tane daha gol atar.
üç sıfır ya. iki dakikada iki gol yedik ya.
Ferdi.
Fener atar ama ya.
Ya
Ben Fener atmadan maçı bitirmez.
Ferdi derinlemesine oynadı. Berat pas arasını yaptı Trabzonspor'da.
çok kötü ya. Samet, Samet çok kötü ya.
Batista Mendy'den Nikola Pepe'ye.
Samet gibi oyuncu Fenerbahçe'de olmaması lazım.
Pepe.
Daha oyunun başındaydım.
Pepe'nin pası Onuachu.
Samet var ya. Samet varsa sıkıntı var dedim.
Abdülkadir. Abdülkadir yükseltti
Allah
Hı hı.
savunma arkasına doğru.
ben var ya.
Nikola Pepe kovalıyor.
Aha aha.
Limakan'la mücadelesi.
Penaltı.
Tadic yerde karar penaltı.
Aha. Penaltı.
Bu maç için penaltı noktasını
Kime?
Hakem dedi penaltı.
Offside verebilir.
Mehmetcan Tadic
Offside de var.
Ya sadece
mücadelesi.
Olabilir.
Mehmetcan'ın
ya
Hani şeyden e, penaltıdan önce offside var.
faulü Tadic'e bu pozisyonda. Zorbay Küçük beyaz noktayı gösterdi.
İptal edebilir bence. Çünkü bizimki de faul yapıyor baksana.
Evet, bu adamın formasını çekmiş iyice.
Değişik açılardan ekranlarınıza geliyor pozisyon. Hakemi uyarıyor Zorbay Küçük.
Lan hareket penaltı.
Ama ondan önce
Ama ondan önce Fenerbahçeli de yapıyor. Yani bilmiyorum ya. Türkiye'de artık hangi hakemin hangi kararını kim konuşacak?
Dušan Tadic.
penaltı kararı doğru olsa bile ondan önceki o, e, pozisyon
VAR'ın incelemesi var bu arada. Pozisyonla ilgili.
Gol be.
Farkı ikiye indiriyor Fenerbahçe Dušan Tadic'le.
Hadi be oğlum hadi, daha çok var ya.
Ligdeki üçüncü golünü attı Dušan Tadic.
çoğu Fenerli sevinmedi bile.
Skoru üç bire getiriyor.
Ya skor üç sıfır çünkü. Biraz hani böyle bir sıfır olsa oyun çok farklı yere gider ama çok erken gol yedik ya.
Rizespor ve Kasımpaşa maçlarında gol Tadic'in
Çok erken gol yedik ya. Ulan Samet seni var ya ben.
penaltıda hata yapmıyor. Ferdi'nin pası. Tadic aldı. Tadic bıraktı. Szymański yerden çıkarttı Uğurcan. Kapadığı köşede.
Hadi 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 hadi.
Nefes kesici bir müdahale var.
Mücadele.
Nef mücadele var.
Çok güzel.
Kafamız bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor.
Onuachu bence maçın
şükür.
Skoru bir sıfır öne
oyuncusu.
Evet, maçın oyuncusu onuachu.
geçirmişti. Yerini Enis'e bırakıyor.
Fenerbahçe'nin defansını paramparça etti ya.
Paramparça etti. Vallahi adam her yerdeydi.
Oh!
yetmiş ikinci dakikada oyundan çıktı.
İnşallah.
Oosterwolde.
İnşallah.
De Crespo girdi. Maçın kötülerinden biriydi Zayis.
Mihal
Oyuncu değişiklikleri güzel. Ama tam çözemedim nasıl bir çift forvete döneceğiz
Mugiel.
İsmail'in stoper mevkiine geçtiğini görüyorum şu anda.
galiba. Hadi Fenerbahçe'm, daha yirmi dakika var.
Aa, kim?
Kırmızı kart. İsmail'in on kişi bırakıyor Fenerbahçe'yi.
İsmail Yüksek.
Fenerbahçe on kişi kaldı.
Fenerbahçe İsmail'in ikinci sarıdan gördüğü kırmızı kartla on kişi kaldı sahada. Bu sezon ikinci kez takımını on kişi bırakıyor.
Çok gereksiz bir sarı kart aldı.
İsmail Yüksek Ankaragücü deplasmanında da yine çift sarı karttan
Çok gereksiz.
Sarı kart da değil ama ya. İlk yarıda iki üç tane sarı kart yiyecek pozisyon vardı, vermedi.
kırmızı kart görmüştü. Bu sezonki ikinci kırmızı kartını gördü İsmail.
Şu pozisyona sarı kart verdi ya.
Belki onları vermediği için şu an buna verdi.
Hakem olsa öyle yapması lazım ama. Hakem değil bu.
Yo, o zaman vermediği için demek ki İsmail'in bir hareketini bekledi.
Bu adam hakem değil. Bu adam hakem değil yani.
İsmail de o hareketi yapınca hakemi çıkarttı, kartı verdi.
Soyunma odasına doğru gidiyor İsmail.
Oğlum İsmail
Bu
Fenerbahçe
bir maç, bir maç dünyanın en iyi oyuncusun.
hakem hakem.
Bir maç hiçbir şeyin yok ya.
Trezeguet Kapra'ya serbest vuruş kullanacak Trabzonspor.
Samet'le İsmail bu gecenin en kötüleri. Fenerbahçe'yi bu akşam belki de galibiyet serisini bitirdiler.
İzlemiyorum.
Kasa. Bakasetas.
Son oynadığımız yedi Trabzonspor maçında da on kişi kalmışız.
Fontas. Tekrar aldı Fontas.
Ciddi misin?
Evet.
Bu sizin demek kaderiniz.
Batshuayi.
Trabzon size iyi gelmiyor.
Şimdi Szymański.
Trabzonspor.
Şimdi Penaltı.
Penaltı.
Mehmetcan'ın
Hakem dedi penaltı!
Dedi. Penaltı!
Gene mi penaltı ya?
Fenerbahçe.
Gene mi penaltı ya?
Yine Mehmetcan'ın faulü ceza sahası içinde.
Gene mi penaltı?
Penaltı!
Müdahalenin ardından noktasını gösteriyor Zorbay Küçük.
Penaltı! Bakalım var mı hayatım, görmedim ben.
Bakayım be.
Penaltı. Dokunmayacak.
Penaltı!
Crespo'nun yerde kaldığı an.
Orada ufacık bile dokunsan karşı takımın futbolcusu penaltıya yatacağını
Penaltı! Penaltı!
İlk penaltı
biliyorsun.
Bence Fenerbahçe kaçıracak.
öncesinde Tadic'e hemen hemen aynı noktada faul yapmış Küçük.
Kaçırmayacaksın bunu!
Penaltı, penaltı.
Uğurcan'a kalesine geçmesini söyledi.
Gel.
on haftada bir penaltı kullansın Fenerbahçe'de. Bence iki tane daha var da vermedi hakem.
VAR'ın incelemesini bekliyoruz şu anda.
Allah'ım.
Dušan Tadić benzer şekilde yavaş yavaş geldi topa. Dušan Tadić. İkinci hamle Tadić, Uğurcan ve
Penaltı gitti.
penaltıda direğe nişanladı topu Dušan Tadić.
Dedim ben kaçıracak diye.
Ya baba ben maç izlemeyeceğim ya.
Crespo. Crespo'nun ortası Uğurcan.
Gidiyorum ben. Bana ne?
Haklısın kızım, bir şey diyemeyeceğim.
İrfan Can'ın sakatlığı var.
Fenerbahçe değil bu, Kanserbahçe.
Uğurcan topu dışarı attı.
Baba lütfen.
Penaltıdan yararlanamadı.
Penaltıyı kaçırdı Fenerbahçe.
Dušan Tadić de Fenerbahçe değerli izleyiciler.
Ben bana ne izlemeyeceğim maç.
İşte Tadić.
üç dakika kalmış.
İki direğin kesiştiği noktaya yol.
Evet.
Tekrarlanıyor penaltı.
Niye tekrarlanıyor?
Tekrarlanmasını istiyor.
Gel buraya gel.
Pardon ama ne alaka, niye tekrarlanıyor?
Oyuncular ceza sahasına girmiş.
Zorbay Küçük'e bir uyarı geldi. Evet, top tekrar penaltı noktasında.
Bir olmadı, atamadı mı? Bir daha verirler Fener'e. Hiç sorun değil.
Var. Tadic yine geldi. Heyecanlı bir an. Tadic vurdu ve top.
Gol!
Gol! Şimdi be, hadi be, hadi be, şimdi be.
Farkı bire indiriyor Fenerbahçe.
Çek.
doksanıncı dakikada
Lay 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 lay.
İlk kez Trabzonspor'un bir maçı almasını bu kadar çok istiyorum.
biraz daha aşağıdan vurdu ve topu ağlarla buluşturdu.
Her zaman istiyorsun sen.
Doluda hiç akıl yok.
Samuel Trezeguet.
Düşsene ya.
Şimdi Trezeguet'de kaldı top.
Düş ya. Düş.
Oyun devam ediyor.
Vur.
Trezeguet.
Vur.
Enis.
Vur.
Enis.
Aa, gol!
Enis Besta. Topu ağlara yolladı Enis.
dört iki Trabzonspor öne geçti.
Duraklama anlarında farkı tekrar ikiye çıkarttı Trabzonspor. Büyük sevinç yaşıyor Trabzonsporlu oyuncular.
Aferin Trabzonspor sana. Aferin sana.
Fenerbahçeli oyuncuların itirazı var Zorbay Küçük'e.
Trabzonspor'da da hiç akıl yok.
İşte Trezeguet.
Ceza sahasında sana müdahale ediyorlar. Yat sen de Fenerli gibi.
Golün gelişini Osayi Samuel'den burada.
Yatsana. Yat orada. İşte orada Trabzonlu, yat sen de yere.
Evet, izledi ve
İptal.
İptal etti golü.
golü iptal etti. Faul diyor Zorbay Küçük.
Tüh sana.
Çak!
Tüh sana. Senin var ya.
Kullanacak Fenerbahçe tekrar dedi Zorbay Küçük.
Tüh sana.
Ve Zorba Küçük son düdüğü çalıyor.
Hele şükür bitirdi. Trabzonspor üç iki Fenerbahçe'yi yendi. Trabzonspor'u alkışlıyorum. Daha da ben hiçbir şey demiyorum. Hakemi...
Allah rızası için hakemin nesi vardı ya? Nesi vardı hakemin ya?
Ulan ilk kere sen ne küfür ediyordun hakeme? Bir ton söyleniyordu.
Ya hakemin tek hatası bence Trabzon'un ilk golünü verme, şey ikinci golünü vermesi. Yani o orada faul yoktu ama ikinci şey dördüncü golünde faul vardı. Penaltının ikisi de haklı.
Ben de katılmıyorum sana.
Neyi katılmıyor?
Devam et hayatım.
Neyi katılmıyor? Yani penaltılar penaltı değil miydi?
Devam et hayatım.
Neler gördük biz ya? Topa dokunuyordun, sizinkiler tepe taklak atlıyordu, penaltılar çıkıyordu.
Devam et hayatım. Bizimkiler mi?
Yani Galatasaray.
Bizimkiler kim ya? Ya Galatasaray'a ne karışıyorsun sen ya? Ya Fenerbahçe yenilince hep Galatasaray. Ha burada lidere selam duracaksınız. Cıp cıp cıp. <laughs> Devam et hayatım benim. Sen üzülme.
Bugün kötüydük. Ya bugün kötüydük derken defans oyuncularımız kötüydü. Samet çok kötüydü. İsmail kötüydü. İsmail ilk yarıda bile kırmızı kart görebilirdi. Kırmızı kart görerek takımı on kişi bıraktı.
Geçmiş olsun Fener'e.
Sen bir şey diyecek misin kızım?
Fenerbahçe'nin e, şey Fenerbahçe stadında Trabzon'un küçük bir kutlaması var. Eğleniyorlar.
Trabzonspor iyi oynadı. Yani Fenerbahçe'yi iyi çalışmış.
O adam ne ya?
Onuachu mu?
Onuachu neymiş öyle ya? Galatasaray para verip bassın da o adam alsın ya.
Sakatlanan oyuncuları iyileştirmesi lazım. Bu defans hattıyla işimiz çok zor. Haftaya Adana Demirspor maçımız var. O maçta da çok kritik.
Oo, bir yenilgi daha geliyor.
Yani bir yenilgi daha, üst üste iki yenilgi çok sıkıntı olur bizim için.
Geliyor.
Ee, Fenerbahçe'mizi tebrik ederiz. Trabzonspor'u da tebrik ederim. Çok iyi, dediğim gibi çalışmış Fenerbahçe'ye.
Evet. Aynen öyle.
Güzel oynadı. Hakkıyla kazandı. Başka bir şey demiyorum ben.
Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun baby.
Teşekkürler.
Aa, işte Galatasaray maçı ne zaman?
Hafta içi Bayern Münih'le.
Hafta içi. Bayern Münih'le olan maçımızda görüşmek üzere. Abone olmadan çıkmayın lütfen.
Evet.
Lütfen.
Ben
Trabzonlulardan, Fenerbahçelilerden, Galatasaray ve tüm takımlardan kanalımıza destek bekliyoruz. Biraz hırçın olabilirim çünkü gerildim. Trabzonspor maçları bizim için hep bir gergin geçiyor.
Yo, sen sen sakindin gene hayatım. Ne YouTuber'lar var görüyoruz, küfür ediyorlar, şey diyorlar.
Çok çok küfür etme taraftarı değilim ama
bir kere sandalyeyi kaldırmış hatta.
Evet değiliz.
çıldırdım bugün.
Ama genelde hep öyleleri çok takip ederler.
Hoşçakalın.